Necati abi kitabım nerede abi? Kitabım, kitabım.
Dur, dur sakin ol Ramazan. Kitabım burada.
Hani nerede? Hani?
Al bak.
Bu benim kitabım değil mi Necati abi? Hani böyle geceleri uyutmayan, hani böyle karnımda kelebekler uçuran. Ha? İlk göz ağrım. Canım kitabım değil mi bu?
Evet, bu senin romanın Ramazan. Helal olsun sana.
Kokusu bile çok güzel ya. Allah'ım sana şükürler olsun.
Ramazan.
Efendim.
Neredesin oğlum? Her yerde seni arıyorum ya.
Sonunda oldu amcaoğlu.
Hadi lan. Vallahi. Ya oğlum çok güzel la bu.
Değil mi?
Ulan o kadar dalga geçtik, sen de başarmışsın he. Vallahi gurur duyuyorum lan seninle. Vallahi, vallahi gurur duyuyorum seninle aslanım benim. <laughs>
Amcaoğlu ben çok heyecanlıyım ya. Yani böyle hemen raflarda falan görmek istiyorum. İnsanlar böyle okusun, bana böyle yorumlarını falan söylesin istiyorum ya.
Olacak Allah'ın izniyle onu da başaracaksın aslanım, aslanım.
Ünlü yazar Murat Sivridil'in son kitabı epey ses getirdi sayın seyirciler. Çok satanlar listesine birinci sıradan giren kitaba ilgi hayli büyük. Bilim kurgu türünde roman yazan Murat Bey, bugün de ilçemizin Halk Kütüphanesi'nde özel davetli olarak ağırlanacak, hayranlarıyla buluşacak. Söyleşinin ardından yazar yeni kitabı olan Ramot'u imzalayacak.
Ne diyor amcaoğlu bu ya?
Saçmalıyor ya.
Bu adam şey... Kitabımı bassın diye göndermiştim.
Ne diyorsun oğlum? Oğlum.
Amcaoğlu kitabımı çalmışlar ya.
Nasıl oğlum? Nasıl? Olabiliyor mu ki böyle bir şey?
Ya olmuş işte olmuş amcaoğlu. Bassınlar diye gönderdiydim. Gölge yazar dediler, bir şey dediler. Ben izin vermedim. Gitmişler sonra kitabımı çalmışlar, basmışlar amcaoğlu ya.
Ramazan. Ramazan bir dur. Amcaoğlu. Ya amcaoğlu bir dur. Amcaoğlu. Bir delilik yapma bak. Mahkemeye veririz, dava açarız, bir şey yaparız oğlum.
Amcaoğlu karışma bana.
Ya Ramço bir dur ya.
Sen kimsin lan? Adi herif. Sen kim oluyorsun da benim romanımı çalıyorsun lan sen? He?
Deli misin be adam? Çekil git şuradan.
Gitmiyorum lan gitmiyorum. Hesap vereceğim bana. Bana burada hesap vereceksin lan.
Güvenlik yok mu?
Bu adi şerefsiz herif bir hırsızdır. Bu adi şerefsiz ben bassınlar diye kitabımı bunların yayın evine göndermiştim. Bu adi herif benim kitabımı almış kendi adıyla basmış. Hepiniz bilin duyun bunu.
Ya alın götürün şu adamı. Saçma sapan konuşup duruyor burada.
Ne konuşma lan?
Lan. Lan. Emeğime çöktün lan sen benim. Sen benim emeğime çöktün lan. Ben kaç sene uğraştım biliyor musun lan sen onun için? Ben kaç sene uğraştım. Her satırı, her kelimesi için ben kaç sene uğraştım sen biliyor musun lan? He? Acı çektim lan ben, acı çektim, acı acı. Emek verdim, uykusuz kaldım. Kolay mı lan öyle üstüne çökmek ha?
Ramazan. Ramazan.
Kolay mı lan ben yazdım demek, kolay mı?
Ramazan.
Emeğime çöktün lan sen benim.
Tamam tamam tamam.
Lan ben ilmek ilmek uğraştım lan o hikaye için. İlmek ilmek uğraştım lan, emek verdim ben.
Ramazan.
Ay siz, siz. Lan bırak. Sen benim emeğime çöktün lan.
Tamam. Bırak. Tamam oğlum ya. Tamam bırak Allah'ından bulsun ya. Tamam Ramazan.
Bulmuyor amcaoğlu ya. Bulmuyor işte, Allah'ından bulmuyor. Bu şerefsizlikler yanına kalıyor bunların. Acı çekiyorum ben amcaoğlu ya. Acı çekiyorum ya.